Selamünaleyküm muhterem kardeşlerim. Efendi Hazretlerimizin odasına canlı yayın yapmadan evvel şu an Efendi Hazretlerimize ait olan ikinci binanın dördüncü katından size ziyarete gelen kardeşlerimizle göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz Efendi Hazretlerimizin binasının da manzarası budur. Çavuşbaşı'ndan köprünün ayaklarına kadar gördüğünüz gibi Çamlıca Tepesi'ne kadar görünüyor. Karşı taraf Levent tarafı, ormanlık, yeşillik bir arazi çok şükür. Hamdolsun muhterem kardeşlerimiz ziyarete geliyorlar akın akın. Allahu Teala bir kulunu sevdiği zaman onu Müslümanlara da sevdiriyor. Hadis-i şerif bu hususta var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ habballahu abden nâdâ Cibril'e diye başlayan hadis-i şerif. Allah bir kulunu sevdiği zaman onu Cebrail aleyhisselama nida eder, onu çağırır. Ben filan kimseyi seviyorum, sen de sev diye emir buyurur. Cebrail aleyhisselam onu sever. Sonra Cebrail aleyhisselam bütün sema ehline nida eder. Allah filan kimseyi sevmektedir. Siz de sevin onu. Onlar da o kulu severler. Sonra yeryüzünde o kula karşı müminlerin kalbine kabul konulur. Bütün müminler onu severler. Kalpleri ona teveccüh eder. Şimdi gördüğünüz gibi kardeşlerimiz buradalar. Hanım kardeşlerimiz burada bekliyorlar. Sokakta. İnşallah erkek kardeşlerimiz cami-i şerifteler şu anda. Namaz kılınıyordu. Gördüğünüz gibi erkek kardeşlerimiz de namazı kıldılar. Cami-i şeriften çıkıyorlar. Birkaç dakika sonra görüş başlayacak. Arkadaşlarımız aşağıda hazırlıkları yapıyorlar. Bu da Efendi Hazretlerimizin bahçesi elhamdülillah. İnşallah Efendi Hazretlerimizden dua isteyeceğiz. Şimdi huzura gidiyoruz. Oradan yayın yapacağız. Görmeyen, gelemeyen, ulaşamayanlara da ulaştırmaya çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Evet muhterem kardeşlerim, şu an yeniden Efendi Hazretlerimizin bahçesindeyiz. Dün bir aksamadan dolayı canlı yayın yapamadık. İnşallah bugün yapacağız. Efendi Hazretlerimizin bahçesindeyiz şu anda. Dışarıda misafirlerimizi bekliyor. Sevgili Sultanımızın bahçesinin gülleri de Patladılar Allah'a çok şükür, tas tamam açtılar. Şöyle gösterelim. Allah'ım bu manevi bahçede şeyhimizin kalbinde bir gül gibi mis kokusu yayan dervişlerden etsin cümlemizi inşallah. Arkadaşlarımız hazırlık yapıyorlar. Sevgili sultanımızın kiraz ağacı. Kirazlar yavaş yavaş renk almaya başladılar. Şöyle gösterelim. Bu da gülümüz yine sapsarı bu şekilde. İnşallah yine haftanın 3 günü elimizden geldiği kadar gelemeyenlere, ulaşamayanlara Efendi Hazretlerimizin görüntülerini ulaştırmaya çalışacağız. Şöyle Efendi Hazretlerimizin bahçesinin kameriyesi. Buradan da Şeyh Mahmud Efendi Camii Şerifini görüyorsunuz. Sevgili Sultanımızın evinin girişi. Buradan Cami-i Şerif'i de gösterelim bir daha. Efendi Hazretlerimiz Allah'a şükür burada kalıyorlar. Böyle güzel bir ortam var burada. Ferah. Şehrin içine nispetle her zaman daha serin. Bu iki bina arasından uzakların manzarası. En aşağı 4-5 derece, 6 derece şehirden fark ediyor. Sürekli Karadeniz'den esen rüzgarlarıyla, yeşiliyle, güzel havasıyla, sükuneti ile, keşmekeş yok, kargaşa yok, gürültü, patırtı yok. Sevgili Sultanımızın 28 doğumlu olduğunu da düşünürsek 90 yaşlarına varmış şeyhimizin burada ne kadar rahat ettiği, istirahat edebildiği, yorulmadığı, ziyaretlerin buradan ne kadar mümkün olduğunu tabi takdir edersiniz. İnşallah dua isteklerinizi birebir iletiyoruz. Tabi tek tek arz etmek olmasa da, mümkün olmasa da cem'an, toplu olarak iletiyoruz. İnanıyoruz ki Peygamber Efendimizin Allahu Teala'dan naklettiği hadisi kutsi'de geçen ve le in se'eleni le u'tiyennehu, o benim dostum benden bir şey isterse muhakkak ona veririm.
Hadisi kutsisinin sırrına mazhar olmuş bir Allah dostu olduğu için duaları iletiyoruz. Bir defasında kendisine şöyle demiştik ki, Efendi Hazretleri çok dua isteyenler var. Tek tek iletemiyoruz, topluca iletiyoruz diye. Kendisi şöyle buyurdu. Kimseyi geri çevirmeyin, hepsine tamam deyin dedi. İnşallah duaları topluca ileteceğiz. Allah'ın onun dualarını her vakit kabul buyursun. Bizim dualarımızı da dostları hürmetine müşkilatımızı halletsin inşallah. Evet. Efendi Hazretlerimizin bahçesinden kediler eksik olmaz. Evet. Bunlar da Allah'ın günahsız kulları. Dostlarının kapısına sığınmışlar. İnşallah kardeşim hepimizin dualarını tek tek niyet ederek şeyhimize toptan arz edeceğiz. Allah nasip ederse. Şimdi ben programı kesiyorum burada. İnşallah huzurdan bir daha buluşmak üzere. Allah hepinizden razı olsun. Dostlarının sevgisiyle bizleri yaşatsın. O sevgi üzere tarafına alsın. Ahirette dostlarıyla en büyük dostu olan Resul-i Ekrem'in sancağı altında bizleri haşr-ı cem eylesin.